Doğarken güneş mülteci sabahlara, gün doğmuyor zulümden kaçanlara. Ne sayılıyor günler, ne geçiyor saatler. Özgürlüğe beş kala kırık bütün yelkovanlar, akrepler zerk ediyor saat başı damla damla zehir. Verdiğin kavga sayılmıyor, kaybettiğin özgürlüğe istiyor senden son bir mehir. Yaşatma arzusuyla yaşıyorken geride bıraktığın bir ömür. Ne oldu, nasıl oldu, neden oldu, kafamda deli sorular. Mülteci kalbim titriyor. Hatırlamak istemiyorum geçirdiğim son yılları, o mübarek bildiğim toprakları, o güzelim hatıraları. Aldı götürdü elimde kalanları, Meriç'in katil suları. Bir gece yarısı, bir takayla kayıksı, boğulmuştuk tek tek Meriç'in bir kıyısı. Geride kaldı, geride kaldı ciğer sızısı, kanıyor işte yine kabuk bağlamışken yarası. Nasılsa kurtulmuşum şimdilerde mülteciyim. İltica ediyorum Yaradan'a. Mülteci kalbim titrerken duam ona. Ve işte bir gece yarısı, yine kıyamdayım. Artık ne dünde, ne yarında, ne yurdumda, ne yuvamda, kaybolduğum adresteyim. Ne cennette, ne cehennemde, dünyadayken Araf'tayım.